Arkadaşlar geldik üçgende alan konusuna. Yani benzerlik bitti. Üçgende alanla artık üçgenleri bitirmiş olacağız. Kısa bir açı kenar bağıntısı var. Ondan sonra zaten üçgenler bitmiş oluyor. Sonra çokgenler, dörtgenler diye devam edeceğiz. Şimdi, e, arkadaşlar kısa kısa ben özelliklerini tanıtarak size başlamak istiyorum. Bir üçgende alan bulunabilmesi için o üçgene ait yükseklik ve tabanın bilinmesi gerekiyor. Yani şuradaki taban, burayı taban olarak kabul ettiyseniz buna ait yüksekliğin bilinmesi gerekiyor. Eğer siz burayı taban olarak kabul ettiyseniz buna da yüksekliğinin, buradaki yüksekliğin bilinmesi gerekiyor. O zaman ne diyoruz? Üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü ikidir. Her üçgenin bu şekildedir. Üçgenlerde değişen nedir? Üçgende değişen şey arkadaşlar üçgenin geniş açılı ya da dar açılı ya da dik açılı olmasıyla değişen bir şeyler olacak. Yani buradaki üçgen dar açılı olduğu için bütün diklikler buradaki noktada, yani K noktasında kesişecek. K noktasına burada diklik merkezi diyeceğiz arkadaşlar. Diklik merkezi eğer bir üçgenin iç noktasında kesişiyorsa o zaman bu üçgen dar açılı üçgendir deriz. Onun için taban çarpı yükseklik bölü iki bize alanını verecektir. Nasıl değişiyor? Bakın bir dik üçgene baktığımızda burada dik kenarlarının çarpımının yarısı üçgenin alanı olurken aynı şekilde yükseklik çarpı taban bölü iki de yine aynı üçgenin alanını verecek. Yani biz burada A çarpı H bölü iki diyebiliriz. Buraya B, buraya da C dediğimizde B çarpı C bölü iki de diyebilirsiniz. Şunlar birbirini götürdüğü için Öklit bağıntılarından alanla alakalı olan kısmını burada söylemiş olacağız sevgili arkadaşlar. Ha, burada önemli bir noktaya geldik. Eğer tabanı B olarak kabul ettiyseniz C bunun yüksekliği olur. Tabanı C olarak kabul ettiyseniz bu sefer B bunun yüksekliği olur. Tabanı A olarak kabul ettiğinizde de H bunun yüksekliği olur. O zaman üç tane yükseklik nerede kesişti? A noktasında. Dik üçgende A noktası aynı zamanda ne oluyormuş? Diklik merkezi oluyormuş arkadaşlar. Diklik merkezi olarak adlandırabiliriz. Eğer bu üçgen geniş açılı bir üçgen olursa, bakınız şurada turuncu olan bölge geniş açılı bir üçgen. Niye geniş açılı? Burası doksan derece. Şurada belli bir açı var. Topladığınız zaman buradaki açı doksan dereceden büyük olacak.
O zaman bu açı geniş açıdır. Geniş açıda şuraya dik indirme ihtimaliniz yok. Burası doksan derece. Burası da doksandan büyükse burası negatif bir açı gelecektir. Onun için buraya dik indiremezsiniz. Geniş açıda indireceğiniz yükseklik, sonuçta taban olarak burayı kabul ettiyseniz sizin buraya dik indirmeniz gerekiyor. Bu dikme nereye gelmiş oluyor sevgili arkadaşlar? Bu dikme bakınız nereye gelmiş oluyor? Bakın buraya gelmiş oluyor. Yani buradaki diklik buraya gelmiş oluyor. Aslında burada oluşturduğumuz şekil tamamen, e, göz yanılgısı gibi düşünülebilir. Ama, e, buraya düşemeyeceği için nereye düşecek? Dışarıdaki bir noktaya düşecektir sevgili arkadaşlar. Onun için H A çarpı A bölü iki üçgenin tabanı ve yüksekliğinin çarpımının yarısı alanı verecek. Aynı şekilde yükseklik çarpı taban bölü iki. Buradan da şuna ait olan yükseklik, bakın buna ait olan diklik buraya değil, buraya değil nereye gelmiş oluyor? Buraya gelmiş oluyor. Dolayısıyla bu buraya taşınmış olacak. Dolayısıyla yükseklik buradaki H C olmuş olacak. Yükseklik çarpı taban bölü iki bunun alanına eşit olacak sevgili arkadaşlar. Bunların hepsi bir noktada kesişir. Bakın kesiştirdik. Burada kesiştirdik. İşte buradaki K noktasına yine diklik merkezi deriz arkadaşlar. Diklik merkezi bunun dış bölgesinde. Diklik merkezi dış bölgesinde ise geniş açılı üçgen. Diklik merkezi üzerinde ise dik açılı üçgen. Diklik merkezi içinde ise bu üçgene ne diyoruz? Bu üçgene arkadaşlar e, içerisinde ise dar açılı üçgen diyeceğiz. Bir diğer üçgenimiz eşkenar üçgen. Eşkenar üçgende bir kenar x ise daha önceden bildiğimiz kurallar vardır. Buradan dik indirdiniz. doksanın karşısı x ise burayı mecburen x bölü iki, x bölü iki bölecek. Pisagor bağıntısı uygularsanız burayı x kök üç bölü iki olarak bölecek. Yükseklik x kök üç bölü iki. Taban, şu kök üçü güzel yazamadık. Kök üç bölü iki çarpı taban x bölü iki. Bu işlemi yaparsanız ne olur? X kare kök üç bölü dört bunun alanı olacaktır sevgili arkadaşlar. Hatta yüz yirmi otuz otuz üçgenini de şöyle düşünebilirsiniz. Buradaki parçayı kesip buraya yapıştırdığınızda oluşan üçgen yüz yirmi otuz otuz üçgeni olacak. yüz yirmi otuz otuz üçgeninde de x kare kök üç bölü dördü alan olarak kullanabilirsiniz. Evet, geldik kenarortay alanı nasıl parçalar? Kenarortayda alan nasıl parçalanır? Sevgili arkadaşlar, kenarortay demek ağırlık merkezi demektir. Ağırlık merkezi burada. Kenara doğru bir birim, açıya doğru iki birim özelliği vardır. Kenarı iki eşit parçaya böler. Aynı şekilde buradan böler, buradan da bölecektir. E burada şunu söyleyebilirsiniz. Tabandakiler birbirine eşit olduğu için bu iki alan S S diyebilirsiniz.
E sonra ben buraya A dediysem A'ya S kadarlık bir alan geliyorsa iki A'ya iki S kadarlık bir alan geliyor. Şunlar da eşit olarak paylaşacağından S S olarak gelir. Dolayısıyla bunların hepsi birbirine eşittir. Özellikle paralel kenar sorularında ve paralel kenarın, e, yanında tabii ki ne var? Kare, dikdörtgen gibi soru tipleri de karşımıza gelecek. Bakın şu varsa burada mutlaka ağırlık merkezi vardır. Nasıl vardır? Şunlar zaten otomatikman birbirine eşit olacak. Dolayısıyla ben şuradan çizersem buradaki şekilde bunların hepsi birbirine eşit olan alana sahiptir arkadaşlar. Ağırlık merkezini oluşturmuş olacağız. Ağırlık merkezi farklı durumlarda karşımıza gelebilir. Görüldüğü üzere bu şekilde gelirse de bir şey değişmiyor. Yani şunlar eşit olduğu için buranın alanı, buranın alanı, buranın alanı birbirine eşit olacak şekilde paylaştırılmış olacaktır. Bir diğer alan çeşidimiz açıortayda alan. Açıortayda şunu düşünün. Buraya üç, buraya dört dediyseniz, buraya yansıttığınız zaman üç K'ya dört K olarak yansıtıyorsanız üç K'ya üç A, dört K'ya dört A diyebilirsiniz. O zaman bakın burada şunların alanları birbirine eşittir. Neden böyledir? Bir diğeri de şudur. Açıortayın kollarına indirilen dikler birbirine eşit olduğu için bunların yükseklikleri birbirine eşit olduğundan alanlar tabanlarıyla orantılıdır dersiniz. A'nın B'ye oranı S birin S ikiye oranına eşittir deriz arkadaşlar. Yani hepsi bir şeyin sonucunda gelmiştir. Onun için buna dikkat etmek lazım. Mesela böyle bir şekil verildiğinde iç teğet çemberin merkezi ise burası. İç teğet çemberin merkezi neydi? İç açıortayların kesim noktasıydı. E bu buradaki alanı buraya yansıtabilirim. Buradakini buraya, buradakini buraya. Neden yansıtabiliyorum? Çünkü buradaki yükseklik açıortayların kollarına indirilen dikler birbirine eşit olduğu için bunlar eşit. Çünkü buradan bir çember geçer. Buradan geçen çemberin yarıçaplarıdır bunlar. E, yarıçaplar yani bunların üçü birbirine eşitse, yükseklikleri eşitse tabanları da birbirine eşit, yani tabanlarıyla orantılı olacak şekilde alanları da eşit olmalıdır sevgili arkadaşlar. He, burada da yine açıortayla alakalı bir kısmımız var. Açıortay doğrusu üzerinde bir noktadan bir kola dikme indirilmişse diğer kola da dikme indirirseniz buradakiler birbirine eşit olacaktır. Bizim alan dediğimiz parça h çarpı a bölü iki şeklinde burada bulunacaktır sevgili arkadaşlar. Burada da yine eğer iki üçgenin yükseklikleri birbirine eşitse, yükseklikleri birbirine eşitse, yani ben şimdi buradan h diye bir parça indirsem, burası S birin de, S bir bölgesinin de yüksekliğidir, S iki bölgesinin de yüksekliğidir. Gidip buradan da bir dikme indirip doksan doksan yüz seksen arada sıfır derecelik bir açı yapacak şekilde bir şey çizmek çok da mantıklı bir şey değil. H çarpı S bir bölü iki, pardon h çarpı x bölü iki S bire eşit. H çarpı y bölü iki S ikiye eşit. O zaman neyi bulmuş oluyorum? S bir bölü S ikinin oranının x bölü y'ye eşit olduğunu. Yani burada burası iki, burası üç ise burası iki A, burası üç A şeklindedir. iki bölü üç, iki bölü üç şekline gelmiş olacaktır sevgili arkadaşlar.
Evet, bir diğer alan çeşitimiz sevgili arkadaşlar sinüs alan bağıntısı. Sinüs alan bağıntısında ne yapıyoruz? Ee, sinüsün özelliğini kullanarak yapmış oluyoruz. Buradaki, e, aradaki açıyı biliyorsanız, tabii ki bu açıyı bilmek için neyi bilmemiz lazım? otuz, kırk beş, altmış gibi özel açıların sinüs değerlerini ya da burada yüz seksene tamamlayan değerleri olarak yüz elli, yüz otuz beş, yüz yirmi derecelik açıların sinüs değerlerini bilmek lazım. Ya da size sinüsün değerinin bir şekilde verilmesi lazım. Mesela şuradaki alfa açısı biliniyorsa, burada burası üç, beş, dört gibi bir şekilse üç bölü beş olduğunu bilmeniz gerekiyor demektir arkadaşlar. E ben bu durumda o zaman şunu yazabilirim. bir bölü iki çarpı B çarpı C çarpı sinüs alfa buradaki üçgenin alanını vermiş olacaktır sevgili arkadaşlar. Evet, tabii şu açılar biliniyorsa, mesela otuz derecelik bir açı biliniyorsa ben karşısına dik indirerek çok rahatlıkla bu soruyu çözebilirim. Yani illa, e, otuz derece sinüs bağıntısını bilmek zorunda mıyım? Değilim. Yani ö-, bilinmeden de çok rahatlıkla yapılabilir. En önemli noktalardan bir tanesi sevgili arkadaşlar alan kaydırma. Alan kaydırma öyle her yerde olmaz. Nerede olur alan kaydırma? Paralellikler varsa alan kaydırma yapabilirsiniz. Yoksa her yerde alan kaydırma yapamazsınız. Onun için her zaman şunun olması gerekiyor alan kaydırma yapılabilmesi için. Nasıl yapılıyor bu? Paralel iki doğru arasındaki yükseklik her zaman sabittir. Her yerde sabittir. E, taban da A'dır. H çarpı A bölü iki bu üçgenin alanıdır. E, ben buradaki noktayı, yani paralel üzerindeki tabanı sabit tutmak şartıyla üçüncü noktayı istediğim her yere götürebilirim. Tabii ki paralel doğru üzerinde. Buraya götürdüm. E, yükseklik yine bakın buradan H kadarlık bir yükseklik, tabanı A. H çarpı A bölü iki nerenin alanını veriyor? Buradaki parçanın alanını veriyor. Dolayısıyla burada şöyle bir şey var aslında. İlerleyen zamanda yamukta da göreceğimiz bir nokta var. Buraya A, buraya A derim. Neden A diyorum? Aslında şöyle A, B dedim. A artı B dediğimiz yer alanı belli bir şeye eşitse buradaki de A artı B olmalı. Çünkü bu iki alan H çarpı A bölü iki ile bulunabilen bir sonuçtu. Onun için bu şekilde söyleyebilirsiniz. Alan kaydırma sorularında yapacağınız sistem tamamen budur arkadaşlar. Paralellik var. Bunu başka bir noktaya getirmektir. Yani biz bunu buraya getirirsek alanı kaydırmış oluruz. Neden buraya getiriyorum? Çünkü burada bildiğim bir şey vardır. Yoksa buraya getirmemin de pek bir amacı yok. Mesela şöyle bir e, soru düşünün. Paralel doğru şurası. Burası dört, burası altı olarak biliniyor. Ama şöyle bir yer var bakın. Bunlar birbirine paralel, bize buradaki alan soruluyor. Ben şimdi buradaki alanın altı çarpı dört bölü iki olduğunu biliyorum. Ama bunu bulabilmem için şöyle bir şeye ihtiyacım var arkadaşlar. Buradaki nokta, şunlar birbirine paralel demiştim. Buradaki noktayı bu doğru üzerinde istediğim yere götürebilirim. Götürdüğüm sürece alanda herhangi bir değişim yaşanmayacak. E, altı bunun yüksekliği oldu, dört de taban oldu. altı çarpı dört bölü iki bunun alanı olacak arkadaşlar. Bu şekilde bulmuş oluyoruz alanın mantığını.
Burada alan kaydırmayı biraz daha e, önemli noktalarını göstermiş oldum. Son olarak sevgili arkadaşlar, benzer üçgenlerde işlemler nasıl yapılır? İki üçgen benzer ise alanları oranı benzerlik oranının karesine eşittir. Benzerlikte şu olaya söylemiştik. Tabanlar arasında belli bir oran varsa burada bakın A, B. A'nın B'ye oranı benzerlik oranına eşitti. E o zaman burada H varsa burada da K gibi bir parça var. H'ın K'ya oranı da benzerlik oranına eşittir. O zaman biz bunları çarpıp ikiye bölüyorsak, A çarpı H bölü iki yapıyorsak, o zaman buradan A'nın B'ye oranı, H'ın K'ya oranı, bun, e, tabii ki buraya K demiştim. Bu da benzerlik oranına eşitse, benzerlik oranına eşitse ikisini çarpıyorsam o zaman benzerlik oranının karesine eşittir. Alanları oranı deriz arkadaşlar. O zaman buradaki A D E üçgeninin A B C üçgenine oranı benzerlik oranının karesiyle orantılıdır. Atıyorum buradaki değerimiz dört, buradaki değerimiz iki ise burada benzerlik oranı dört bölü altı yani iki bölü üçtür. iki bölü üçün karesinden dolayı alanlar oranı dört bölü dokuzdur. Yani buranın alanı dört A iken tamamının alanı dokuz A olacak. Buraya beş A'lık kısım gelmiş olacak. Bunu biraz daha genişletiyorum. Bakın bir, üç, beş, yedi şeklinde gelmiş oluyor. Nereden geliyor? Burada bir bölü iki benzerlik oranı var. bir bölü ikinin karesi bir bölü dört. Yani ben buradaki alana bir dersem buradaki alana dört demem lazım. Buraya üç kalacak. Aynı mantığı bir bölü üç olarak burada yaptığımı düşünürseniz bir bölü üçün karesinden dolayı bir bölü dokuz gelecek. Burası bir iken tamamı dokuz olacak. üçünü az önce buraya koymuştuk. O zaman buraya beş A gelmiş olacak arkadaşlar. Bu şekilde devam ettirdiğimizde bir, üç, beş, yedi, dokuz şeklinde devam ettiğini göreceksiniz. Evet sevgili arkadaşlar, alanla alakalı söylenebilecek şeyler bunlardır. Sorularda kullanacağınız şeyler bunlar. Açın bunu kenara koyun. Ee, ispatlarını, nereden geldiklerini söylemeye çalıştım. Ee, elinizin altında da P D F'lerini çıkartıp kullanabilirsiniz. Ee, elinizin altında dursun, soru çözerken açıp bakarsınız. Anlamadığınız ya da kafanıza yatmayan bir yer varsa videolardan da bakarak, e, yolunuza bakarsınız. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.